Kusursuz bir bina yaptığını iddia eden bir müteahhit, sizin gibi on sekiz binden fazla üyesi olan yer bilimcilerinin bu büyük örgütünü, bu bilimsel çalışma yapan, bu kamu niteliğinde de sorumluluk alan bu örgütün yöneticilerini dikkate almadığımız müddetçe, yukarıda ne kadar nitelikli üretim yaparsanız yapın, bedelini ağır ödersiniz ve bunun felaketinden sonra tekrar soru sormaya başlarız biliyoruz. Kafamızın içerisindeki fay hatlarını yok etmeden diğer fay hatlarıyla ilgili tedbir alamayacağımızı bildiğimiz için kentsel dönüşümden önce zihinsel dönüşümü gerçekleştirmemiz gerektiğimizi bildiğimiz için konunun dışındaki diğer kesimlerin tamamının bu konularla alakalı dönüşümüne çağrı yapabileceğimiz bir iklim oluşturmak için Türkiye'de katılımcı kültürün bu konuyu jeoloji mühendislerinin bu yetmiş beşinci kez gerçekleştirdiği her kesimde taşıma konusunda sorumluluk alacağımızı ifade etmek için aslında buradayız. Bu konunun uzmanı olan odaların görmezden gelinmeden sürecin yönetilmesi gerektiğini buradan tekrar ifade ediyor ve saygılarımı sunuyorum.
Kentleri depremlere hazırlamayan irade, bu yerel yönetimlerin tümü, halkın kendisi sizler ve bu işi yeterince anlatamayan bizler, hepimiz suçluyuz.